Geldi lan.
Ay maşallah lan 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 ne yaptın oğlum lan, yavaş lan oğlum belin. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan ne yapıyor bu kuş arkadaş, bugün yine çıldırdı ya.
Aferin kızıma. Aferin kızıma.
Vallahi billahi.
yirmi metre.
Konuşsana Ufuk.
Aferin, aferin kızım, aferin kızım.
Dilin mi tutuldu Ufuk?
yirmi metre.
Hadi oğlum benim.
Hasan abi geldi.
Lan yavaş oğlum lan oğlum ne yapıyorsun lan?
Yavaş oğlum, yüz bir kere başla. Hasan abi gördün mü tabanı?
Ay maşallah oğlum ya.
Sıçtı.
Allah'ım yarabbim oğlum.
Sıçtı bugün, yoruldu, yoruldu, yoruldu.
Gel in artık yat artık. Lan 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 gene gene kırdı lan.
Şu kuşu la. Şu kuşu bırak la, o kanadı sıktı mıydı dönmez olan, dönmez olan, dönmez olan.
Lan yapma oğlum lan, yapma lan. Lan oğlum beliniz eyvah eyvah eyvah.
Onun gelip sesi yok lan.
Hayır aslanım
Aferin kızım be.
Aferin kızım, aferin yüz bin kere maşallah.
benim ya. Lan ne yapıyor bu ya?
Kuş bağırsak dolağı da hale sıçıyor ya.
Oğlum bir de üstümüze sıçıyorsun lan.
Her geldiğinde
Vallahi billahi
Terbiyesiz.
sıçtı.
bak ya.
Dön aferin tamam.
Her geldiğinde sıçtı.
Allah'ım. Bunu diyorum işte, tamam mı?
Oh, kızım, kızım, kızım.
Bu olacak işte. Gel in lan aslanım benim be.
Allah'ını severim kızım. Ha, indi tamam.
İn lan in.
Azmi indi dur. İ, inemedi la.
İnsin yok artık. Lan ben, benim dediğim hareket bu işte.
İnemedi Azmi la. Dönüşüne. İnemedi.
Gördün mü hareketi?
Bunu tap Toki'nin üstünden yapıyordum kuşlar.
Bunu diyorum işte, tamam mı?
Oh, kızım, kızım, kızım.
Bu olacak işte. Gel in lan aslanım benim be.
Allah'ını severim kızım. Ha, indi tamam.
İn lan in.
Azmi indi dur. İ, inemedi la.
İnsin yok artık. Lan ben, benim dediğim hareket bu işte.
İnemedi Azmi la. Dönüşüne. İnemedi.
Gördün mü hareketi?
Bunu tap Toki'nin üstünden yapıyordum kuşlar. Şu kuşu la.
Lan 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 gene gene kırdı lan.
Şu kuşu bırak la, o kanadı sıktı mıydı dönmez olan, dönmez olan, dönmez olan.
Lan yapma oğlum lan, yapma lan. Lan oğlum beliniz eyvah eyvah eyvah.
Onun gelip sesi yok lan.
Hayır aslanım
Aferin kızım be.
Aferin kızım, aferin yüz bin kere maşallah.
benim ya. Lan ne yapıyor bu ya?
Kuş bağırsak dolağı da hale sıçıyor ya.
Oğlum bir de üstümüze sıçıyorsun lan.
Vallahi billahi bak ya.
Terbiyesiz. Dön aferin tamam.
Allah'ım.
Geldi lan.
Ay maşallah lan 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 ne yaptın oğlum lan, yavaş lan oğlum belin. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan ne yapıyor bu kuş arkadaş, bugün yine çıldırdı ya.
Aferin kızıma. Aferin kızıma.
Vallahi billahi.
yirmi metre.
Konuşsana Ufuk.
Aferin, aferin kızım, aferin kızım.
Dilin mi tutuldu Ufuk?
yirmi metre.
Hadi oğlum benim.
Hasan abi geldi.
Lan yavaş oğlum lan oğlum ne yapıyorsun lan?
Yavaş oğlum, yüz bir kere başla. Hasan abi gördün mü tabanı?
Ay maşallah oğlum ya.
Sıçtı.
Allah'ım yarabbim oğlum.
Sıçtı bugün, yoruldu, yoruldu, yoruldu.
Gel in artık yat artık. Hadi oğlum benim.
Hasan abi geldi.
Lan yavaş oğlum lan oğlum ne yapıyorsun lan?
Yavaş oğlum, yüz bir kere başla. Hasan abi gördün mü tabanı?
Ay maşallah oğlum ya.
Sıçtı.
Allah'ım yarabbim oğlum.
Sıçtı bugün, yoruldu, yoruldu, yoruldu.
Gel in artık yat artık.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ufuk abimin kuşları almaya geldik. Rahmetli mekan cennet olsun. Allah'ın izniyle bu saatten sonra onun miraslarına biz sahip çıkacağız. Şuraya bir tutsan hacı. Şuraya bir tutsan. Kızıllar. Hı.
Yavrulara kadar alacağız arkadaşlar.
Yavrular sakın korkmaz.
Şuraya da bir tutun. Şöyle. Allah'ın izniyle sahip çıkacağız.
Yavrular şunlara da.
Efendim? Aha. Aynen. Mekanlar olsun arkadaşlar.
Ekmeğini de yersen hatıra da kalsa.
Ya ekmek yeme değil bizim maksadımız. Dediğim gibi mesela şimdi Ufuk abiyle bir amacımız vardı. Ha bu saatten sonra sen benim kardeşimsin. Her zaman dedim.
Sevgi.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepsini aldık. Allah hayırlısını versin. Bu saatten sonra Ufuk abimin mirasını ben sürdüreceğim. Hasan benim kardeşim. Her şey alana kadar değil. Ömür boyu bu dostluğumuz. Daha ne diyeyim Hasan? Yani mekanı cennet olsun arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar Türkiye'ye kafa tutacak kuşlardı. Hem kuş bakımına hem adamlık bakımına. Ufuk abim candı. Gerisi boş. Yani bu bunu yalakalık olsun diye de demiyorum. Veya kuşlar prim yapsın da diye demiyorum. Zaten bu kuşların bir primi vardı arkadaşlar. Burada dediğim gibi bir amacımız vardı. Ufuk abim isimsiz kahramandı. Yani mekan cennet olsun. Diyeceğim başka bir şey yok. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bu da ömür boyu ben bunu saklayacağım. Yani ne kadar değer vermişim bu videodan yıllar sonra da çıkacak yani.